Arkadaşlar merhabalar. Bugün 2 Ağustos 2022 Salı. Ben Bahattin Çağdaş. Şimdi biliyorsunuz teyit org var ve bunun gibi birkaç site daha var. Yani teyit etmek biliyorsunuz bir şeyin sağlamasını yapmak doğru mu yanlış mı? Tabii ki bu otoriteyi nereden alıyorlar kendilerine, kim veriyor da bilinmiş değil. Hani sosyal medyada bir takım bilgi kirlilikleri var ya. Mesela Facebook ne yapıyor? Seni hemen Covid Cavit 19 merkezine gönderiyor seni. Yani aslında suç işliyor. Yani aslında Facebook yargılanmalı. Bunu ayrıca değinmiştim. Yine de değinmek lazım. Şimdi teyit org. Bu sefer önüme düştü. Baktım şuymuş. Efendim bir kitap varmış. Atatürk'ün Yahudi olduğunu yani Mustafa Kemal'ın Yahudi olduğunu açıkladığı bilgisinin yer aldığı iddia edilen kitap. Hemen şöyle gelmiş şuraya çarpıyı koymuş, yanlış demiş. Tamam bakın çizdim. Yanlış demiş. Şimdi bu yanlış deyince yanlış mı oluyor? Ölçü neye aldı? Efendim bir kitabı aldı. Şu hangi kitap? Türkiye'de çıkmış bir kitap, Atatürk'ün Yaşamı. 1881-1918. Birinci cilt. Peki bunu kim yapıyor bunu? Oraya geleceğiz. Stajyer yazar Adil Batuhan Aktaş yapmış. Tamam mı? Böyle bir şeyi stajyere vermişler. İleride bir durum çıktığı zaman ya stajyer de zaten kusura bakmayın falan diyecekler. Şimdi nerede paylaşılmış? İşte Filiz'in Düşünceleri diye bir Twitter hesabında paylaşılmış. Şöyle diyormuş efendim, ben Yahudiyim, Sabetay Sevi'nin soyundan geliyorum, kendisine hayranım. Keşke bu dünyadaki bütün Yahudiler onun gibi, onun Mesihliği altında birleşse. 1980 basımı Atatürk Yaşamı, <coughs> birinci cilt sayfa 23. Tamam, gitmişler kitabı almışlar. Kaynak Ulu İdemir. Almışlar ve bakmışlar. Kitapta efendim öyle bir cümle yokmuş. Tamam mı? Kitabın şöyle bir aşağı inelim. <laughs> Abi adamı hemen doğru bilgi olarak da Atatürk'ün kökleri hakkındaki mevcut bilgiler, hafızlık, hıfızlık, Müslümanlık, ağalık, Konyalılık, bilmem nelik, oraya abi yörüklük, illa Türklükle ilgili, Müslümanlıkla ilgili, dinle ilgili bir şeye yamayacaklar. Ya alakası yok. Alakası yok. Niye bu kadar zorluyorsunuz? Neyse girmiyorum o konuya. Ya adam zaten şeyini koymuş, tercihini. Niye tartışıyorsunuz bunu?
Çıkmaz bu adamdan bir şey. Böyle bir şey çıkmaz yani. Ya olsun olmasın demiyorum ama adama saygısızlık yapıyorsun yani. Bu konuda saygısızlık yapıyorsun. Adam tercihini yapmış. Neyse. Yamayın siz. Ne demişler mesela? <coughs> Efendim dedesi Hafız. Aa, Ahmet Efendi. Nereden? <laughs> 15. ve 16. yüzyıllarda Konya. Vay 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 vay. Aydın. Makedonya'ya. Kocacık Yörüklerinden. Zübeyde Hanım. Türk ailesi. Ay Allah'ım, ay ay ay. Neyse, dur bakalım aşağı inelim. Sabetay Sevi Sabetaycılık ilgili bilgi vermiş. Görev süresi demiş. Ve şimdi bir arkadaşlar kitaptan böyle bir yani hep söylenir bu Ulu İ Demir kitabından alıntı yapılır. Kitaptan çıkartılmış da olabilir bu cümle. Yani bir kere Türkiye'de basılıyor. Bir iş ayyuka çıktığı zaman onu alırlar, güzel ameliyat ederler. Operasyonun o bölümü alırlar. Şimdi madem bu kitabı aldım baktım. Bir de bu bendeki kitapları bir al bakalım. Hı? Teyitçi org, Teyit org. Al bakalım bendeki kitapları bir oku. Mesela veriyorum sana. Nereden başlayalım şöyle? Şurada madem konu şeyle ilgili, Sabetay ve dönmelikle ilgili hemen gelelim ona. Dur. Bak. Şimdi kitap bu arkadaşım. Tamam mı? Sabetay, Yahudi, dönme, Jew, İngilizce Yahudi demek biliyorsunuz. Yaptığım bir video var. Ne zaman? İşte aşağı yukarı bir seneyi geçti. <coughs> Pardon. Kitabın, videonun 16. dakikası. Önce bir başına bakalım. Tekrar 12 dakika, bu dakikaya döneriz arkadaşlar. Bir saniye.
Bugün 7 Mayıs 2021 Cuma. Ben Bahattin Çağdaş. Bir Yahudi mezarlığındayım. Şu kitaptan bahsedeceğim size. The Secret Jews diyor. Gizli Yahudiler diyor.
The Secret Jews.
Konu onunla ilgili. Şöyle bir bakalım.
<coughs> Hem bir bakalım. Neyse hem bakalım hem şey yapalım. Arkadaşlar bu 7 Mayıs'ta çektim. Tam da böyle seneyi devriyesiydi benim şey yapım, Türkiye'den ayrılışımın seneyi devriyesi. 2000 senesi 7 Mayıs'ta ayrılmıştım. Şimdi bu kitabın hemen 16. sayfasına bakalım. 16. dakikasına bakalım. Bak geldik burada. Şurada Kitap arkamda. Şurada bak gösteriyorum. Türkiye were Cavit diyor. Bakın Cavit diyor ya. Cavit Bey and Mustafa Kemal both. İkisi birden diyor. Böyle ateşli dönmeydi diyor. Bak dönme. Ateşli. Cavit Bey'i unutmayın ha. Asıldı o da. Dönmez diyor. Bak şurada görüyor musunuz? Bak dönmez. Tamam mı? Sayfayı da veriyoruz değil mi? Of, sesi kaydım mı ses gidiyor burada. Bir dakika.
Belli olmuyor. Olmaz diye ben arkaya şey yaptım. Şöyle dönme olması ile ilgili, işte sabetay olması ile ilgili şöyle kitap buydu biliyorsunuz. Bunu Yahudi mezarlığında da gösterdim size. Buradan böyle göstersem şey olur diye belli olmuyor, olmaz diye ben arkaya şey yaptım. Şöyle kenara çekileceğim. Bakın.
Evet. Sayfasına da bir bakalım bir saniye.
Aynen.
Neyse bir saniye dur abi. Evet arkadaşlar, sayfa 122. The Secret Jews, Gizli Yahudiler kitabının işte 122. sayfası. Tamam mı? Şimdi kitapta şu anda, evet ben de. Şimdi hadi o da olmadı. Hani derler ya pantolonu uyduramadık, gömlek verelim. Buna ulaşamazsın, edemezsin. Bari ulaşamazsan o zaman şey yapma yani, böyle bir genelleştirme yapma. Milleti niye şey yapıyorsun? Yanlış yönlendiriyorsun. Şimdi mesela şu Grey Wolf kitabı Armstrong'un Türkçe'de Bozkurt olarak çevrilmiş ama eksik çevrilmiş. Sen şimdi bana kalkıp Türkiye'de bir Bozkurt kitabı alıp da bana ya o sayfada şu yokmuş diyebilir misin? Bakın burada işte şey söylüyor. Kamal'ın diktatör olduğunu zaten girişte söylüyor. İşte sayfa kaç orayı hatırla, şeyde Samsun'da İngiliz askerinin ve istihbaratın karşıladığını söylüyor. Ama sen bunu Türkçesinde bulamazsın. Öyle değil mi? Bakalım buna da bir hatırlayalım.
Arkadaşlar merhabalar. Bugün 24 Ekim 2019 Perşembe.
24 Ekim 2019 Perşembe. Evet, kitap elimde.
Ben Bahattin Çağdaş.
Şöyle bakalım. Şuna bak, izlenmeye bak. 5000'lerde, 5500'lerde. Vay vay vay, ülkeme bak benim ya. Vay. Şimdi hadi onu da şey yapamadık. <laughs> Şu Gabır kitabını, hadi bakalım şu Gabır'dan bir bahset. Gabır'da bir teyit et bakalım. Teyit org. Ey! Teyit org.
Merhabalar. Bugün 19 Temmuz 2018 Perşembe.
2018. 19 Temmuz 2018. Vay be.
Ben Bahattin Çağdaş. Sizlere şu kitaptan.
Tamam. Hadi bakalım bu kitabı çevir bakalım bana. Hadi bizim hiç dokunmadığımız sayfa 20 var bakalım. Hadi orayı da bir teyit et bakayım, göreyim ben seni. He? Orayı da bir teyit et. Hadi bu da mı olmadı? Tamam. Hadi bunu teyit etmedin. Teyit edemedin. Peki. Giremedin buna. Şeyin yemedi. Cesaretin yemedi. Bir dakika. Bir dur bakayım. Veya teyit org. Madem çok güveniyorsun kendine. Şu kitapları da bir teyit et. Bir başlayalım. Bakın. Bu nerede? Oo, böyle bir video 2000'lerde abi. 2094 izlenmiş. Kaç tane kitabın tanıtımını yapıyorum ve nutuktan alıntı yapıyorum. Abi böyle bir şey olabilir mi ya? 2094 ya. Allah. Yok abi, resmen engelleme bu ya. Şuraya bak. Evet. Arkadaşlar merhabalar. Bugün 8 Aralık 2021 Çarşamba. Ben Bahattin. 8 Aralık 2021'de yapmışım abi. Neredeyse şeye gidecek, bir seneye gidecek. Neyse burada nutuktan bahsediyorum mesela. Hadi nutuğun da şey yap. Ne derler? Nutuğun da teyidini yap bakalım. Böyle bir cümle var mı yok mu? Senin adamın Kamal küreselcilere hizmet etmiş mi? Ediyor mu etmiyor mu? Onları övmüş mü övmemiş? Bak altını çizmişiz. Al nutuk elinin altında. Hadi bakalım ne diyeceksin sonra? Nutuk'ta böyle bir şey yazmıyordu. Sansürlü de. Şimdi onu boş ver. Hızlı gidelim. <coughs> Birkaç kitap gösteriyorum bak. Ne olduğunu inkar edecek değiliz diyor Mustafa Kemal. Tamam. Bununla ilgili bir video yaptım. Ana video. Bu bir tanıtım. İzlerseniz. Şimdi bak masonizm dedik. Bununla ilgili kitaplar, küreselciler, masonluk dedik değil mi? Videolar yaptım. Yaptım. Kitapları gösterdik, kaynaklar gösterdik. Bak al bakalım işte Fransız bir kaynak. Hadi bakalım bunu teyit bakalım. Mustafa Kemal'in masonluğu ile ilgili. Hadi bu resmi nereye koyacaksın? Devam et bakalım hadi. Bir. Mesela Fransızca bir kaynakta işte Mustafa Kemal'in masonluğu ile ilgili birinci sayfaya koymuş. Fransız eski Kültür Bakanı'nın bir kitabı bu. 560 sayfalık bir kitap. Bak. Almanca bir kaynakta. Hadi bakalım bu Almanca kaynağı şey yap bakalım. Aytunç Altındal'ın şey yaptığı. Teyit et bakalım. Aytunç Altındal'ın da sunduğu ama içeriğinden bahsedemediği şey. Kitap. Hadi bunu da çevir. Gösterdik. Teyit et bakalım bunu da. Yok de. Mustafa Kemal'in şeyiyle ilgili, masonluğuyla ilgili. Bundan Aytunç Altındal bahsetmişti. Fakat işte ölene kadar mason olduğuyla ilgili o cümleyi söylememişti. Söylemedi.
Bu Almanca bir kaynak. Diğer bir Almanca kaynak.
Evet.
Bununla ilgili de videomuz var. Ana videoda da anlatıyorum kısaca.
Bu da Almanca kaynak.
The Secret Jews. Biraz önce gösterdiğim kitap arkadaşlar. Gizli Yahudiler. Prince.
Gizli Yahudiler. Buradan da bununla ilgili de video yapmıştım.
Hadi bakalım.
Görmüşsünüz, bakarsınız, tekrar bakarsınız. Bir de web sitesinde var biliyorsunuz. Oraya sormuştuk Masonluğu ile ilgili Mustafa Kemal'in. Ve bir de son gelen bir kitap var. Bu da
Hadi bakalım buna gir bakalım. Dünyanın en büyük eşcinselleri. Queers in History. Hadi bakalım bu kitabı da teyit et bakalım. Daha bununla ilgili video yapmadım. Hı? Sayfa 31. Hadi bakalım.
LGBT ile ilgili. Biliyorsunuz bunların hepsi aynı. Tek dünya devletinin
Tek Dünya Devleti, evet.
şeyi, aparatları bunlar. Bununla ilgili bir artık bu istek üzerine bunu yapacağız. Sonra
Evet, istek hala istek yok. İstek yok değil de yani. Yanlış anlaşılır diye girmiyoruz.
demeyin bana belden
Belden aşağı, evet.
aşağı vuruyorsunuz. Sayfa 31. Ama şu anda göstermiyorum. Tamam. Bunlar yani
Evet arkadaşlar. Yani durum bu. Nerede bizim şeyimiz, teyit orgumuz? Teyit orgumuz bu abi. Teyit etmişmiş. Teyit etmişmiş. Yine temize çıkaracaklar ya. Yani yeni bu kadar zorluyorlar yani. Peki arkadaşlar 2 Ağustos 2022 Salı, ben Bahattin Çağdaş. Sizlere Teyit Org'un yanlış dediği işte Kamal'ın Sabetaylığı, dönmeliği ve Yahudiliği ile ilgili kitapla ilgili bir analiz yaptım. Bu görevi de stajyer yazara vermişler, Adil Batuhan Aktaş'a. Eğer bir yanlışlık çıkarsa bizim haberimiz yoktu. Ya zaten stajyerdi falan diyecekler herhalde. Peki, kolay gelsin.